İmpar, majesteleri, bu saatte, niye geldiniz?
Sevgili kraliçem. Kazandın.
Ha? Neyi kazandım?
Bu yıl boyunca, belgeleri imzalarken, satır aralarında, senin bakışlarını görürüm, tahtta otururken bile, aklıma gelen, bel kıvrımın oluyor. Kazandın, kendim geldim.
Bu nasıl mümkün? Bana hep soğuk davrandı. Sana nasıl tutulur? Bektan, imparatora ne yaptı?
Hünkârım, bu benim yatağım.
Bir yıldır huzurumu kaçırdın. Bu gece, seninle bir yıl boyunca aramıza mesafe koyduğum için tüm bu zamanın karşılığını, hem ana parayı hem faizi geri alacağım. Kabul mü?
Bu ne cüret? Hünkârım nasıl bu cici kıza söyler?
Böyle şeyler
Burada senin yerin yok. Hünkârın ilgisini istemiyorsun. Hemen yer değiştir de, ben onun ilgisini çekeyim.
Ne yapmalıyım? Bu hünkârımdan hiç de nefret etmiyorum gibi. Gerçekten ilgi görecek miyim?
Bu iltifat. Saraydaki tek sahibe. Sevgili cariyem. Hazır mısın?
Hayır, olmaz.
Hünkârım. Korkuyorum.
Korkma anneciğim.
Hünkârım hep senin yüzünden. Çocuğun aklını çeldin.
Veliaht. Burada ne işin var?
Baba, bu benim yerim. Annem her gece benim hikayelerimi dinlemeli.
Bu gece babam, anneme hikaye anlatacak. Bütün gece sürecek. Hemen yatağına.
Baba, neden benimle rekabet ediyorsun?
Önce veliahtı saraya götüreceğim. Güzelce terbiye edeceğim.
Anneciğim, kurtar beni. Babam pataklayacak kıçımı.